Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> Instagram'dan nasıl programsız şekilde hikayeler ve videolar indirilir bunu size anlatacağım. İşlemler çok basit. Hiçbir şekilde root falan gerektirmiyor. Yapmanız gereken Instagram'da <clears throat> sevdiğiniz veyahut da istediğiniz hikayeyi tıklamak. Öncelikle bir video, mesela Ahmet Hidayet abimizin.
Diyor ki altı defa aradım lan Allah var lan diyor.
Bir telefona bakayım lan. Ara ara mesaj atar.
Sen ne söylüyorsun?
İki takımı da sonuna kadar
Hatırı kaybettim.
Evet, izledik. Bunu biz izledik. Bunu sizin haberiniz olmadan ön belleğe kaydediliyor. Nasıl kaydediliyor? Nereye gidiyor? Bunu size göstereyim. Hemen işlemleri bir dosya yöneticisi yardımıyla tıklayıp Android kısmına gelip data kısmına gelip buradan Instagram'ı bulmak. Zaten burada ikonlardan bulabilirsiniz. Evet, Instagram Android. Tıkladıktan sonra burada bulunan, İngilizcem tam yok, Chat kısmına girip buradan video giriyoruz. Burada kaydediliyor. Sizin haberiniz yok. Bütün videolar burada. Fakat bunları artık kaç saat içinde siliyor bilmiyorum tam olarak. Ama siliyor otomatikman. Hemen bulalım videomuzu. Bazen karışık geliyor. Açalım bakalım. Evet, her zaman diyelim.
Diyor ki altı defa aradım lan Allah var lan diyor.
Evet. Ahmet abinin izlediği, şöyle durdurayım. Ahmet abimizin izlediği hikaye burada. Tam ekran şeklinde, aynı boyutunda, hiçbir şekilde kalitesi düşmeden bu kaydediliyor. Bunu video yardımıyla açabilirsiniz veyahut da yeniden adlandır diyerek mesela buradan MP4 şeklinde yazabilirsiniz. Bakalım açılacak mı? Her zaman diyelim.
Diyor ki altı defa aradım lan Allah var lan.
Evet, açılıyor. Bunu istediğiniz gibi kopyalayıp hafıza kartınızın ana dizine atabilirsiniz. Programsız şekilde de kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, anlatacaklarım bu kadar. Bu video için de geçerli. Videoları yeter ki tam olarak izlemeniz lazım. Yarım olarak izlememeniz lazım. Eğer videoyu alıp da 5 saniyesini izle, 1 dakikalık videonun 5 saniyesini izlerseniz bu kaydediliyor ama hata veriyor. Video durduruldu hatası veriyor ve oynatılırken hata oluşturuyor. İşlemler bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.